Evet bayanlar baylar, sevgili dostlar, Kaktüs Bey ile Fall Guys'a hoş geldiniz. Bakalım Kaktüs Bey'in maceraları bizi birinciliğe taşıyacak mı? Kaktüsüm benim, hadi bakalım. Koş oğlum, hadi yavrum, yaparsın oğlum. Çık, çık lan önümden. Wow. Hop. <laughs> Millet fırlattı. Lan. <laughs> Koş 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 koş. Lan kalktı. <laughs> Koş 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 koş. 37 kişi, hadi yapabiliriz. Ön tarafta en fazla 20 kişi var, hadi. Kafaya vurdu. <laughs> Aa, burası en zoru. Hadi oğlum. Hop. Çok iyi. Hadi kaktüs. Hadi kaktüs, yapabilirsin. Wow. Burası hızlı. <laughs> Buradan gitmek sanki daha iyi olacak gibi. Aa, ucundan kaçırdım. Lan beni oraya vurma. Tut ucundan. <laughs> Çabuk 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 çabuk. Oh, ucundan. Oho, geçtik. Helal. <laughs> Lan kaktüs. Tamam, hemen hemen bitti sayılır herkes. Bu da bekliyor milletin gelmesini. Gergedan Bey. Evet, son 2 kişi. Papağan gittin papağan. Aa, papağan ne yapıyorsun? Kaybettin. Abi yazık adama ya. Evet, ilk oyunu geçtik. 52 kişiden 37 kişiye düştük. Tam pro ya. Evet, gergedan nereden çıktı? Kaktüs Bey'in maceraları devam ediyor. Bakalım diğer oyunumuz ne olacak? Hadi şöyle bir bizim geçebileceğimiz basit bir oyun. Aa, en sevmediğim. Burada birkaç bug var. Tabii ki insanlar Fall Guys'ı çok oynadığı için. Türkiye'de ilk oynayanlardan biri benim ama en az izlenenlerden biri de benim. Şurası jöleli kısım biraz garip açıkçası.
Selamünaleyküm. Haydi bakalım. Koş kaktüs. Vur oğlum. Vur. Tut onları. Tut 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 tut. Girmeyin lan. Dövüşmeden oynayın. Aa, top var burada. Sen bir geri gel. Hayır. Hayır. <laughs> Bekle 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 şimdi. Şimdi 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 güzel. Hop. Aa, işte bu. <laughs> Vallahi çok eğlenceli. Aha, burası işte zor. <laughs> Pat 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 pat. Falsolu falsolu. Ha, burada dikkat etmemiz lazım. Hayır, çok iyi. Lan. Aa, yine pat patlar. Bir tanesi aşağıda yüzüyor. Kim? Hayır. Düşme düşme. <laughs> Oley. Üçüncü geçenim mi? <laughs> Kaktüs adam pro. Bunlar ne yapıyor burada? Düş aşağı. Oo, güzel. Zor ama. Gerçekten çok zor. Evet, bu da sosis sandviçimiz. Hot dog. Ne güzel patinaj atıyor değil mi? <laughs> Çok iyi ya. Haydi bakalım. Bayağı kişi eğlendi burada yalnız. Gerçekten çok kişi eğlendi. 5 kişi kaldık. Direkt finale mi çıktık biz? Sanırım direkt finaldeyiz. Direkt finaldeyiz. Kazanmak istiyoruz. Kaktüs Bey'le kazanmak istiyoruz. Hadi bakalım ne verecek bize? Taç mı verecek acaba? Bu ne? Royal Fumble. Shift'le bir şeyleri tut diyor. Hiç bilgim yok. İlk defa oynayacağım ben de. Aa, kuyrukları tut. Kuyruğu tutan kazanır. Kuyruklar nerede ama? Kuyruklar nerede? Selamünaleyküm. Burada bir kuyruk olacaktı.
Nerede kuyruk? Abi kuyruk denen bir şey diyor. Ne yapmamız lazım? Bana biri bir şey söylesin. Aa, şurada şurada şurada. Gördüm kuyruğu. Kuyruğu alan kazanıyor. <laughs> Kuyruğu aldıktan sonra kaçmak lazım. Nerede o kuyruk? Aa, gördüm seni. <laughs> Kovalıyoruz. Aha, tut kuyruğu. Kimde? En son alan kazanır büyük ihtimal. Nerede? Kimde? Tut onu. Yakalayın gençler. <laughs> Hadi kaktüs yapabilirsin. Diğer tarafa, diğer tarafa. Buradan geçemezsin. Koş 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 koş. Kimde kaktüs kimde? Şey, kaktüs nereden çıktı? Kuyruk kimde? Aha, üstte adam. Abi sen oraya nasıl çıktın? Yalnız bu çok tehlikeli. Çok tehlikeli. 29 saniye kaldı. Oo, nasıl hızlı koştu o? Lan! Çabuk, 19 saniye kaldı. Çabuk çabuk çabuk. 15 saniye, kaybetme. Ver şunu. Ver. Ver. Ver o 8 saniye. <laughs> Lan adam uçtu gitti. Nereye gitti? Lan adam havada uçuyor. Hile mi o? Abi o adam hile miydi? Uçtu bildiğin. Yoksa bir şey mi var zıplayacak orada? Aa. <laughs> Fall Guys'ta hile var çünkü yani. Evet, çok garipti gerçekten. Kaktüs Bey'le ilk finali beceremedik. Evet, Kaktüs Bey maceraları devam ediyor. Bu sefer geçeceğiz dedi Kaktüs Bey. Hadi bakalım. Bu sefer yapacağız dedi. Pes etmedi. Oh. <laughs> Oo, iyi zıpladım yalnız burada. Koş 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 koş. Bu sefer birinciliği istiyor Kaktüs Bey. Abi onun bana denk gelmesi çok uyuz bir şey ya. Abi. <laughs> Abi iki kez iki kere denk geldi. <laughs> Çıldırıyorum şu anda abi. Üçüncü kez. Abi bırak salsana beni. <laughs> Sürekli aynı yere düşüyor.
Lan kaktüs. Heh, sonunda geçtik kaktüs, hadi. Hadi kaktüs. Hadi yapabilirsin kaktüs. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Hadi evladım. Hop. Hop. Hop bir daha. Hop bir daha. Aşağı düşme. Düşme. Çabuk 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 çabuk. Allah belanı versin kaktüs, koş. Koş millet, geçti kaktüs. Abi kaktüs senin Allah belanı vermiyor, kaktüs koş. <laughs> Abi böyle bir şey olamaz. Buraya geçemezsem çok üzüleceğim bak. Heh. Sonunda. Koşun gençler, koşun. Arkada kalanı vermiyorlar. Of. Evet, sonuncu abimiz de geldi. Hadi bakalım. Kaktüs Bey'in maceraları devam ediyor. Evet, yeni oyunumuz Jinxed. Aa, bunu da ilk defa oynayacağım. The first team to get completely jinxed are eliminated. Aa, takım oyunu. Takım oyunları birazcık sıkıntılı çünkü size nasıl bir takım geleceği belli değil. Ne olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Biz sarılarız, sarı takımız. Ne yapıyoruz? Don't get jinxed diyor. Jinx ne? Ne yapıyoruz ki? Ne oluyor? Ha, dışarıya fırlatılmamamız lazım. Anladım. Sanırım öyle yani. Yani şunlarla düşmememiz lazım. Birileri de bizi ittirebiliyor sanırım. 7'ye 6'yız. 3 kişi. Aa, bir dakika. Bunlara böyle durmamız yetmiyor. Adamları atmamız lazım.
Ya buraya. Geçtik bir şekilde ama ben bunu açıkçası anlamadım. Bunu bana yorumlarda söyleyin. Bu Jinx nasıl oynanıyor? Bir şekilde geçtik ama. Ben orada durup dışarıya atılmayacağız zannediyordum. Evet. Bir sonraki tura geçiyoruz. Kaktüs Bey'le. Yeni oyunumuz. Yeni oyunumuz, yeni oyunumuz. Jump Club. Zıpla. Haydi bakalım. Sadece zıplayacağız. Düşmemeye çalışacağız. En iyi yaptığımız şey yapacağız. Haydi bakalım. Tabii ki bu zaman geçtikçe hızlanıyor. Dikkat etmemiz lazım. Hop hop. 1, 2, 3. Hoppala cukkala. Koş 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 koş. <laughs> Daha yeşil yetişemedi bize. Oh. Hadi. Tut. Geliyor, kaç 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 geliyor. Hayır hayır. Oh, <laughs> ucundan tuttu. Uh oh. Oh. Son anda. Çakın kenara çıkın. La tut tut tut. <laughs> Çok iyiydi. Geçtim. Ucundan tuttum yemin ediyorum. Nasıl bir dengedir öyle. Evet, sanırım bundan sonraki final olacak. 12 kişiyle finale mi gidiyoruz yoksa yeni bir oyuna mı? Haydi bakalım. Tipto bu ne? Ha bizim şey, tamam. Finalden önceki oyundayız. Hadi bakalım. Bu biraz zor. Biraz şans işi. Tamam, buradan gidiyoruz. Okey. Burada dur. Aha. Lan aşağı zıpladım yanlışlıkla. Allah benim belamı vermesin. Kaktüs koş. Aa tekrar düştüm. Kaktüs koş.
Tut şunu, tut tut kıpraş, tut onu. Tut tut, bırakma, tut. Tut. <laughs> Tut bırak. <laughs> Aha. Bir yana koş. Buraya buraya buraya. Koş. Koş. <laughs> Aşağı nasıl düşersin aşağı. Ulan kaktüs, aşağı nasıl düşersin oradan? <laughs> Abi böyle bir şey olamaz ya. Ama yazık ya. Abi geçmişim ya. Kendi elimle düştüm. Ayıp ayıp ya. Gerçekten bize hiç yakışmadı. Gerçekten hiç yakışmadı. Adamlar da finale geldi. Bakalım kim geçecek finali. Abi sen kaktüssün ya. Orada nasıl zıplayamazsın? Yazık, gerçekten yazık. Hayırlı olsun diyelim. Bakalım Fall Guys'ı kim birinci bitirecek burada? Evet, ön taraftan Şişko Ramenli abimiz yarışıyor. Yan tarafında hemen bir tane değişik simgeli bir abimiz var. Evet, Şişko Ramenci abimiz ön taraftan bir atak yaptı. Sol taraftan bastıran domates kafamız var. Ramen abimiz çok hızlı ilerlerken ön tarafa domates kafa birinciliği ele geçirebilecek mi? Domates kafa hızlı ilerlerken arka taraftan ananas da yardırıyor. Domates kafa şu an birinci gibi gözükse de hala ne olacağı tam olarak belli değil. Tavuk kafa ön taraftan giderken mavili pembe donlu abimiz ön tarafta atak yapıyor. Bu domates kafa mı, tavuk mu, pembe donlu abimiz mi? Ve birileri kazandı. Kim kazandı? Haberimiz yok. Ananas kafa abimiz sağ taraftan yardırmış gitmiş. Kimsenin haberi yok. Son düzlükte hepsini geçiyor ve Fall Guys'ı kazanıyor. Evet dostlar. Biz Kaktüs Bey'le birinci olamadık ama bence çok iyi işler başardık. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Fall Guys videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the clouds.